Hello guys. Ne yapıyor?
Merhabalar.
Bugün Cemre ablanın bütün videolarını izleyeceğiz. Şu an saçım bok gibi diyorsunuz. Evet kumsal, bu arada güzel olmuşum. Şu an size ne içlerinize gelmeyeceğim lan. Tövbe tövbe tövbe. Sizin içlerinize gelseydim bu tırnakları yapmazdım.
Arkadaşlar hepinize merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gel gel.
Hoş bulduk.
Abone olmayanları içeri almıyoruz. Videonun ilk saniyesi abone ol öyle gel. Yoksa yok sana hediye. <laughs> Çok korkuyorum devrilecek diye ya. Markalardan gelenler videomuza hoş geldiniz. Gerçekten bunları buraya dizerken devrilme riskini göze aldım. O şekilde çektim. Ama hala devrilmediler. Çok şükür diyorum. Biliyorsunuz ki bir taşınma süreci atlattım. O süreç arasında birçok PR paketim diğer evime gitti. İşte orada kaybolanlar, elime ulaşmayanlar vesaire oldu. O da
Göze şu an.
şu kıza mı odak atıyor?
Evet.
Ya hayır kankim dur ama çok güzelsiniz ama. Dur tamam, ben onların yüzünü kapatırım. Kızlar özür dileyerek yüzünüzü kapatıyorum. <laughs> Hoş geldiniz tekrardan. Biliyorsunuz ki o taşınma sürecinde dediğim gibi bazı kargolarım geç geldi, bazıları elime ulaşamadı gibi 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 bir sürü şey oldu. Ama eskileri, yenileri hepsini bir araya toplayıp böyle bir video çekmek istedim. Eğer hazırsanız YouTube videomuz başlıyor. O kadar rahat oturmuyorum ki böyle oturuyorum. Yeni gelin gibi bak, kaynanasının gözüne girmeye çalışan yeni gelin oturuşu. Yok ben içmem efendim, siz için. Şurada bir kendime yer etsem. Arkadaşlar kendime yer edebilmek için önce arkamda duran poşeti aldım elime. Sonra hayır gitme. Bir yerler yıkılacak. Yani yapacak bir şey yok. İlk paketimizle başlıyorum hazırsanız. Zoom gir kanka. İlk PR paketimiz Starbucks'tan geliyor. Yani yaratıcı PR paketlerini ne kadar çok sevdiğimi ve ne kadar özenle sakladığımı zaten biliyorsunuz. Buradakilerin birçoğu eski PR paketi ama hala benimleler. Buradakiler yeniler genellikle. Bu şeker şeklinde yapmışlar ve şöyle açılıyor. Böyle açılıyor. Yani aşırı tatlı bakın. Bu ne ya? Oo, Kurt yediği ayazı unutmuyor. Şakası. Yeni başlangıçlarda buluşmak üzere. Çılgınsın. Arkadaşlar böyle bir Starbucks'ın Tupper değil mi bu? Evet, Tupper'ı. Sıcak su. Sadece sıcak su koyuluyor bunlara. Yo, buna soğuk da koyarsın ya. Kafana göre keyfin ve kahyan nasıl isterse sen onu yapabilecek birisin. Bunu kabul et artık. Ve bence çok tatlı ve kullanışlı, kırmızı olması ayrı bir tatlı. Sevdim mi? Şöyle koydum. Evet, devam ediyorum. Ben aslında direkt olarak şu yanımda duran NYX'ten gelen paketi açmak istiyorum. Çünkü bu NYX'in Metal Böcek diye bir, şöyle göstereyim. Hatta şöyle açayım. Bakın şimdi.
Açalım. İçi dop dolu bir paket. Bakın siz de bakın. Yani arkadaşlar bu koleksiyon aslında yani o kadar eski ki, o kadar eski dedim yani Cadılar Bayramı için gönderilen bir paketti bu. Ama bu paket önce eski eve gitti. Eski evden buraya geldi. Farklı güvenlik teslim aldı. Aldığı için ben bunu bulamadım. Komşuya bıraktılar. Komşudan gittim aldım. Kızı açmış. Yani şunun çektiği çileyi gerçekten bir ben çekmişimdir. Öyle söyleyeyim size. Ama sonuçta elime ulaştı. O yüzden NYX ekibine buradan kucak dolusu sevgiler ve teşekkürler. Geç de olsa geldi. Thank you canım. Hemen ürünleri açmak istiyorum arkadaşlar. Bir de İngilizcemiz olsa her şey daha güzel olacak. Neyse, komik şakalar yapardım İngilizcem olsaydı. Türkçe yaptıklarıma gülüyormuşsunuz gibi. Bir de İngilizce yapacağım he. Bir saniye ya. Şurada bir yerde bir şeyim var. Maket bıçağım var. Onu açacağım burada. Bu arada arkadaşlar bu paketlerden tabii ki de size de bir paket hazırlayacağım. Oha bu şey sünger. <gasps> Oo çok tatlı. Süngerimi koymak için böyle. Bak içi açılıyor böyle. Bob. Ve süngeri. Ne yapıyorsunuz bunu? Bunun içine koyuyorsunuz ve güvenli alan. El bombası gibi oldu aynı. Benim animasyonlar. Bayıldım, bu çok tatlıymış gerçekten. Sonra lip gloss çıktı. İnanamıyorum şekline yani. Şuna bak. Baya böyle şey şeklinde yapmışlar. Tabut. Yani biraz korkunç ama sonuçta şey. Bu tırnakları bu yüzden yaptırmıyordum işte. Yemin ederim bu yüzden tırnak yaptırmıyordum. Ay ben bayağıdır markalardan gelenler çekmediğimi fark ettim bu arada. Çok tatlı bir lip gloss çıktı içinden. Tadına bakmak istiyorum arkadaşlar. Ne alaka diye sormayın. İnşallah böceklidir. Çünkü daha önce hiç böcek yemedim, hiç tadını bilmiyorum. Aa, sıkmalı sandım, sürmeliymiş.
Evet oyun.
Ne kokuyor kız bunda? Bilmediğim bir meyve. Yememişim daha önce bu meyveden. Ya da yedim mi acaba? Orman meyveli gibi ya. Evet evet, bayağı orman meyveli. Ama sürdüğüme göre bu artık benim. Şöyle göstereyim. 3 adet renkli eyeliner var. Geçen vlog 53 dakika sürmüş arkadaşlar, tamam mı? Hemen ben tabii dedim ki bu kadar uzun videoyu kim izleyecek, bunu kısaltalım falan filan. Ben de kıyametler koptu arka tarafta, sizin haberiniz yok öyle şeylerden. Ben arka planda kıyamet kopartan biriyim. Şaka gülün diye. Şuna bak, çok güzel. Bu böyle bir paketti. Buradan NYX'e çok teşekkürler. Sevdim bunu. İçinden söz size de bir paket. Evet bunu söylüyordum. Size de paket hazırlayacağım diyordum galiba Su. Arkadaşlar bunu açmamak için çok direndim. Bunun reklamını da gördüm. İşte Sibel'e gitmiş parfüm. Reklamını yapmış. Oradan gördüm. Bana da hediye olarak gönderdiler. Açmak istiyorum. Yani bu kokuyu çok merak ediyorum. Çünkü ben zaten parfüm konusunda aşırı derecede yani takıntılı biriyim. Şu rafı görmediğiniz için büyük ihtimalle bilmiyorsunuz. Balmain'den gelmiş paketimiz ve bu koku paketlemeleri bile gold falan yani tatlılar. Bu koku şöyle bir şey.
Ben hiç beklemiyordum. Şöyle bir kokumuz var. Baş harfini
Abi şu an en istediğim şey Cemre ablada. En istediğim parfüm ya.
işlemişler. Ben böyle detayları çok düşünüyordum. Adı lazım değil. Baş harfi C. Gördün mü bak? Hemen kokuya bakıyorum.
Adı lazım değil. Baş harfi C. Abi. Ben bu videonun altına Cemre ablayı etiketleyecektim. Etiketlemeyeceğim. Ya ne yaptım ben az önce? Az önce girip öyle bağırdım ya. Çok yeter.
Eskiye götürdü lan bu koku.
Adım lazım değil. Baş harfi Y. Kendim için söyledim.
Aa!
Aa, şu an çok güzel. Neyse devam.
Böyle nasıl kokuyor biliyor musunuz? Çocuklukta okuldan çıkmışım, koşarak annemin yanına gitmişim ve anneme sarılmışım gibi kokuyor. Yemin edebilirim bu konuda. İnanamıyorum bu kokuya. İnanamıyorum ben Melek'im. Teşekkür ederim. Evet, devam ediyorum.
Bana bakmasın.
MAC'i açalım bence. Maybelline'i açalım. Hayır, ikisini de açalım. Bunu zaten daha önce açmıştım. Sadece bu videoda göstermek istediğim için tekrardan size gösteriyorum. Maybelline Sky High. Arkadaşlar, o viral olan ışıltılı maskara sonunda bizimle birlikte. Yani Türkiye'ye de geldi. Yani çok mutluyum.
Nasıl?
Zaten Sky High'ı çok seven biriyim. İlk çıktığı günden beri severek de kullanıyorum Sky High'ı. Şimdi aynısının ışıltılı hali de çıktı. Maskaranın üstüne uyguluyorsunuz ve yani mesela gece dışarı çıkacaksanız ama saat
Teyzeme bunu söyleyeceğim. Teyze al. Bak al kullanmayacaksın diyeceğim teyzeme. O teyzemin, onun için teyzemin evine gitmek için can atacağım. Gideceğim onu kullanacağım. Bunun ismini bulayım. Bunu bulayım. Teyzeme aldıracağım. Kendim için değil. Teyzem için. Teyzem de bitti. Sin. Tamam.
bir makyaj yaptıysanız makyajınızı hareketlendirebilir. Flashlı fotoğraf çekecekseniz aşırı derecede güzel duruyor gibi gibi birçok şey var. O yüzden hem paketlemesi hem de kendisi gerçekten çok güzel bir PR paketi. Zaten Maybelline bence PR paketi konusunda aşmış bir durumda kendini. Yani çok güzeller. Örnek mesela Maybelline. Yine açıyorum hazırsanız. Çünkü
Bunu Sıla abla açmıştı. Yani gerçekten çok güzel. Sıla abla hatta bunların reklamını yapıyor Sıla abla daha çok. Beni de görünce buraya koyuyorum. Adı lazım değil. Baş harfi Y. Ben niye bu kadar belli ediyorum ya?
Sky High'dan başladık madem. Sky High'ın renklileri çıktı arkadaşlar.
Yani bu inanılmaz ya. Bu gerçekten mesela PR ekibini tebrik etmek istiyorum. Ne kadar yaratıcısınız gerçekten. İnanamıyorum ya. Bordosu, pembesi, mavisi ve orijinal Sky High arkadaşlar.
İnanamıyorum.
Yani siyah olanı. Çok iyi. Neler yazmışlar? Yüz binlerin favori maskarası. Doğru. Gökyüzüne uzanan kirpikler. Vay, roketin olayı buradan geliyor. Çok mantıklı. Gerçekten tebrik ediyorum.
Oje üstüme döküldü.
Size Sky
İki şeffaf oje.
High yolluyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Şu poşetin içine size yollayacaklarımı atacağım şimdi. Bir tane orijinal Sky High, de bordo. Açtım kız bordoyu yanlışlıkla çıkarırken. Tamam, maviyi yolluyorum. Bir mavi, bir de normal Sky High.
Ben
Hoppa, poşete attım. Paketimiz MAC'ten geliyor. MAC yine her zaman olduğu gibi, sürekli olduğu gibi trend olan ürünlerini yollamış arkadaşlar. Her ay yeni bir MAC ürünü trend oluyor bu arada. Hakkını da veriyorlar. O yüzden oh my god. Bu ne? Bak bayılırım böyle şeylere bak. Makyaj çantasının güzelliği gerçekten.
şaka mıydı?
Gönlümüzü çelmeyi çok iyi biliyorsun. <laughs> İnanamıyorum. Evet, bir adet far paletimiz çıkıyor. Bu far paletinin bir ton farklısı şu an makyaj masamın tam sizin arkanızda duruyor.
Play.
O yüzden bunu size yollayacağım. Bu arada bu tam benim rengim. Makyaj çantasını vermeyeceğim bu arada. <laughs> Kankam, aşkım bir tane. Arkadaşlar bu hazırladığım paketi de abone olanlardan birine vereceğim. Yani bunu da yorumlardan, bu videonun yorumlarından seçerim büyük ihtimalle.
Ben
Bu kalem benimle kalıyor çünkü bu yeni rengi diyebiliyorum. Hemen bakıyorum. La Pena. Adı bu mu? Evet. Benimle kalıyor. Ve rujları.
abla bak seni buraya etiketleyeceğim.
Kız bu nasıl
Bu videoyu gör. Ben bu videoda senden istiyorum çünkü benim o kadar çok makyaj malzemem yok zaten. Ben sadece bir anlık bir ruj, bir dudak kalemi okeydir. Dudak kalemi de çok iyi.
rujun rengi? Hemen merak ettiğim için açıyorum. Dudağımdaki de MAC ruj bu arada.
Maskaram falan.
Tamam, bu şey olayı. Koleksiyon. Hatırladım bunu. 90'ların ikonik makyaj görünümlerinin vazgeçilmez ruju Folio geri döndü. Bunu da Şeyda'dan dinlemiştim olayını. Oradan anladım zaten. Rengi görünce bir an acaba neydi dedim ve hatırladım. Bu da benimle kalıyor. Far paletini gönderiyorum. Şöyle bir paket geldi bana. Bakın. Hiçbir şey yazmıyor. Yazıyormuş kız, parıltılı. Parlayınca gördüm. Şurada böyle parlama var. Ne olduğunu yalan konuşmayacağım. Açtım baktım ama hala da ne olduğunu anlamadım. Bana böyle bir kar küresi geldi ve içerisinde araba var. Yani 2025'in manifesti midir? Kart falan aradı gözüm mesela. Bulamadım. Kart da yok. Yani hangi marka bu? Snows yazıyor orada. Anlamadım. Böyle bir PR paketimiz var. Yani kar kürelerini çok severim. İlk kez arabalı bir kar kürem oldu. O yüzden bunu bana gönderen marka ekibine teşekkür ediyorum. Nerede kalmıştım? Elimde şu poşetimiz vardı. En
Belki o marka gibi değildir. Cellat abidir ablam. Şaka yaptım.
son. Hemen açıyorum.
Minnak şaka.
Bu gerçekten açmadım. Öncelikle olarak şöyle bir şapka çıktı içinden, bakınız.
Devam ediyorum. <laughs> Ben bu suları, suko, doğru okunuşunu gene bilmediğim bir şey ama çok görüyorum. Influencer tayfanın popüler ettiği bir su içme şeysi arkadaşlar. O yüzden bunu seviyorum. Yazmış ki tek kullanımlık plastikleri azaltmak için akıllı bir çözüm. Yer kaplamaz, her yerde seninle. Doğru, doğru hocam, doğru. Devam ediyorum. Bana tişört göndermişler galiba ya da sweat mi? Sweat mi, tişört mü? Hemen şöyle.
Çok güzel arkadaşlar.
Oha, ama yani bu bana birazcık büyük ama güzel. Güzel dur. Teşekkür ederim.
Cellat abiye benziyor.
Bunu da aldım. Bu kapak açma şeyi. Şöyle bir şey. Ses yaptım gördün mü? Oha, çok tatlılar. Meyhaneler sen içtikçe biten ben. Baksana. Arkadaşlar çıkartmalara bakın. <laughs> Çok iyi. Çok eğlenceliler. Beğendiklerimi gösteriyorum ama değil mi? Acıyla kucaklaştım. Bu da tatlıymış. Ben en çok kediyi beğendim.
Hem besleyici hem lezzetli Nesquik. Şampiyonların kahvaltısı.
<coughs> Adı lazım değil. Baş harfi C. Cemre abla dedi ya orada. Onu diyorum yani. Baş harfi lazım değil. Baş harfi. Adı lazım değil. Baş harfi Y. Size söyleyeceğim bir zaman ama şu an bu zaman bu zaman değil. Benim soyadım da Yılmaz. Belki soyadımdır. Reklamlardan sonra.